Brolar selam. Kards'tayız, Atilla'ylayız. Geleneksel oldu artık.
Evet, yenilmeye doymuyorum şu an.
Bu oyundaki ilk destemle geleceğim şu an sana karşı.
O zaman diye şey bomba atarmış gibi düşüneyim.
<laughs>
Diye düşünüyorum. Al o zaman sana.
Bomba atar düşünmesi mi oluyor?
Evet.
<laughs>
Diye düşünüyorum.
İyiymiş.
Sana ich bin ich bin geliyorum.
Ich bin, ich bin, ich bin.
Aha! Karşımda da ich bin var.
Tabii ki. <laughs> Çünkü panzer olmak bunu gerektirir.
Evet. 3 kart istiyorum. Çıldırdım.
Ve çok iğrenç birimlerden birini atıyorum şimdi.
At. O neymiş? İlk defa görüyoruz. Mobilize. Fury Smokescreen. Artı Trigger.
Bu herif her turn +1 +1 alıyor.
Neden?
Ve -1 operation cost alıyor.
Paja torunu mu?
<laughs> Smoke screen olduğu için de öldüremiyorsun. <laughs> Nasıl?
Öldü.
<laughs>
Çok güzel. Ne güzel. Ne yapsam? Anca havadan tararsam olur. Allah razı olsun. Atamıyorum.
Yok, havadan tarayarak da olmuyor. Yani herifin smoke screen'i var.
Olmuyor mu? Ya kaza kurşunu yok mu oyunda?
Kaza <laughs> kurşunu. Havaya sık belki gelir değil mi? <laughs>
Ah. İstiyorsan bu oyun deney yapalım seninle. Full ben turn diyeyim. Şu herif kaça kadar çıkacak onu görelim. 50'yi görür mü?
Bilmiyorum hiç ya 50 turn görmez çünkü 33 kartımız var. 30 kartımız var. Kartlar bitince damage veriyoruz kendimize.
Ah.
Banka!
Aa, Joint Operation'da senin herife vurabiliyorum şu an.
Order'la vurabilirsin.
O zaman vuramıyorum ya. Yetmeyecek.
İngiliz-Alman birliği de değişik bir karışım. Senin müttefik kim?
Bilmiyorum. Şu an bilmiyorum. Şu an her şeyim Alman elindeki. Bir kredim daha olaydı keşke. Aa! Şunu yapayım.
Oo. Oo.
Aa bak götürdü.
Oo, gitti. Gitti.
Götürdü.
Datsuz. Evet, elini biriktirtmemem gerekiyordu benim de.
Support line'ı çok doldurdu. Amerika'yım ben.
<laughs> Doğru. Ama Amerika olduğunu bilmiyorduk.
Aa, Amerika demişim. Almanım ben. Almanım ben, pardon. Ne Amerika'sı?
Yanında şeyin ne? Müttefikin ne?
Bilmiyorum. Ama Eagle Claws Alman kartı.
Hala mı?
Şu deal 2 damage to all units in the enemy support line olan.
Hmm.
Amerika'nınki daha kötü ama ya. Support line'ında kaç adam varsa o kadar daha çok vuruyor.
<laughs> Hadi böyle olsun. Tamam, uyuma ya, uyuma hemen.
Al o zaman ikinciye atayım.
Hayda. Adam kalmadı. <laughs>
Valla. Al ya. Sen de bir tane.
Tövbe estağfurullah. Ne yapacağım ben?
Retaliation. İyiymiş.
<laughs> Değişik.
Çok güzel kart. Şey gibi. Neydi? Rock kartları mıydı Hearthstone'da? Bir şey yaparsan şunu yap. Karşı taraf şunu yaparsa şöyle yap. O kartlardan. Restine rest lan.
Oho. <laughs>
Tarayın. Vurun.
Hayda arkadaşım. <laughs> Ayıp oluyor ama.
Sana birazdan iğrenç espri yapacağım. Şimdiden hazırlıyorum. Hayatta kalırsa.
Şu an ne desem bilemedim. Şöyle mi yapsam, şöyle mi yapsam? Şöyle yapayım.
Çok güzel yaptın. Evet. Evet, esprimi patlattın ya.
<laughs>
Vallahi esprim patladı.
Bırak bir uçağım kalsın ya.
İyi, bununla yaparım espriyi. Kalsın mı? Bırakayım mı? Yoksa olur mu?
Ne yapacaksın ben çok merak ediyorum. Kalsın lan.
Hayır şey. Dive bombing geldi şimdi.
Kalsın oğlum.
Onun atağını sıfıra indirip tankla indirmek çok kolay.
<laughs> Tamam, tankına saldırmayacağım en azından bir turn saldırmayacağım, eyvallah.
Yani zor tutuyorum kendimi. Tamam, bu turn'u ellemiyorum.
Tamam, bu turn uçağımı elleme.
Ama sen de benim bombacımı elleme.
Tamam, kabul. Geçir.
Al bak.
Ah ulan, tuzağımı yemedim, 5'le saldıracaktın. <laughs>
Hayır, ilk tabii ki de en düşükle saldıracağım. Yer miyim ben onu?
Vay anasını.
Bak şimdi. Bu bomber değil mi? Evet, bu da öyle.
Hı hı.
Buna saldırabiliyor. Güzel. Bak şimdi. Bunu yapıyorum önce. Sonra sana soruyorum. Erman'ın selamı var. Hangi Erman? Bomberman.
<laughs>
<laughs> Bok gibi espri Erman.
Sinirim bozuldu ya. Bomba.
Duymuşsundur dedim bu espriden.
Hayır, duymadım ya. <laughs> Duymaz olaydım. <laughs> Eyvallah hacı, ne diyeyim. <laughs>
Vallahi daha çok yaşamanı... Bak ama sözümü tuttum. Uçağın yaşıyor.
Eyvallah eyvallah. Ben de sözümü tuttum, uçağın yaşıyor.
Evet.
<laughs> Buralar beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve Atilla'nın dediği gibi
Bu oyunu indirin ve oynayın arkadaşlar. Bedava ve çok güzel.
<laughs> görüşürüz buralar.